Abdullah bin Ömer radıyallahu anh'tan rivayette buyurmuştur ki, biz Resul sallallahu aleyhi ve selleme işitmek ve itaat etmek üzere biat ettiğimizde gücünüz yettiğince kaydını ilave buyurdular. Yani Resulullah'a onlar biat ederken Resulullah demiş ki gücünüz yettiğince, yani gücünüzden fazlasını sizden istemiyorum. Buhari. Cerir bin Abdullah radıyallahu anh'tan rivayetle Resulullah aleyhissalatü vesselam buyurdu ki, Resul sallallahu aleyhi ve selleme işitmek ve itaat etmek üzere biat ettim. Bana gücüm yettiği kadar demeyi ve her Müslümana samimi olarak nasihat etmeyi öğretti. Buhari. Cunade bin Ebi Umeyye'den rivayetle buyurdu ki, Ubade bin Samit hastalanınca yanına gittik ve ona dedik ki, Allah seni iyileştirsin. Sen bize Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den işittiğin ve sana Allah'ın faydalı kıldığı bir hadisi anlat. O da dedi ki, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Akabe gecesi bizi yani Ensar biat için davet etmişti. Biz de biat ettik. Ubade dedi ki, Resul-i Ekrem Ensar üzerine bir borç olarak bizden aldığı akit ve misakta hem zorluk hem de kolaylıkta, kederli ve neşeli anımızda işitmek ve itaat etmek, onu kendi nefsimize tercih etmek, kendilerinde Allah'ın kitabından kesin bir delile dayalı açık bir küfür görmedikçe emir sahipleri ile idarecilerimizle yani çekişmemek üzere biat ettik. Müslim. Abdullah bin Dinar anlattı ki, şahit oldum ki insanlar Abdülmelik'in halife olmasına razı olunca İbni Ömer dedi ki şöyle yaz. Ben Emirül Müminin Abdullah Abdülmelik'e Allah'ın ve Resulullah'ın sünneti üzere gücüm yettiğince sözünü dinleyip itaat etmeye karar verdim. Buhari. Ebu Akil Zuhre bin Muabbet, dedesi Abdullah bin Hişam'dan ki o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin zamanını görmüştü, rivayet etti ki Ebu Akil'i annesi Zeynep binti Hamid Resul sallallahu aleyhi ve selleme götürdü ve dedi ki ya Resulallah onun biatını al. Resul sallallahu aleyhi ve sellem o henüz küçüktür deyip başını okşadı ve ona dua etti. Buhari. Yani buluğ çağına ermemiş, doğruyla yanlışı ayırt edecek konuma gelmemiş kişilerin biatı alınmıyor. Olması gerektiği gibi. Buhari'nin Cabir bin Abdullah'tan rivayet ettiği bir hadis-i şerifte bir bedevi Resul sallallahu aleyhi ve selleme İslam üzere biat ettikten sonra biatından vazgeçmek istediğinde Resul sallallahu aleyhi ve sellem ondan yüzünü çevirdi ve isteğini kabul etmedi. Adam daha sonra tekrar gelip benden biatı kaldır dedi. Resulullah yine isteğini kabul etmedi ve o bedevi Medine'den dışarı çıkıp gitti. Bunun üzerine Resul sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki, Medine körük gibidir. Pisliklerini fırlatıp atar. Temiz ve iyilerini açığa çıkarır. Buhari. Nafi'den rivayet edildiğine göre Ömer bana dedi ki, Resul sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle derken işittim. Kim Allah'a itaatten elini çekerse kıyamet günü kendisi için hiçbir delil olmadığı halde Allah'ın huzuruna çıkar. Müslim.
Allah Azze ve Celle de ayetinde şöyle buyurmaktadır. Allah kafirlere müminler üzerine kesinlikle yol, fırsat vermeyecektir. Nisa suresi yüz kırk bir. Biz bu ayetten anlıyoruz ki bir kişinin halife olması için ilk şart Müslüman olmasıdır. Bir hadiste de şöyle geçer. Fars halkının Kisra Perviz'in kızını kendilerine kraliçe olarak idareci edindikleri haberi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ulaşınca buyurdu ki, işlerini bir kadının yönetimine bırakan hiçbir kavim felah bulmaz. Buhari, Tirmizi. Biz bu hadisten de görüyoruz ki bir kişinin halife olmak için ikinci şartı erkek olmasıdır. Yine bir hadiste Ali bin Ebu Talip radıyallahu anh'ın rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kalem üç kişiden kaldırıldı. Yani üç kişi hesaba çekilmez. Uyuyandan uyanıncaya kadar, çocuktan akıl baliğ oluncaya kadar, deliden akıllanıncaya kadar. Buhari, Ebu Davud, İbn-i Mace. Biz bu hadisten de anlıyoruz ki halife olmak için bir kişinin üçüncü şartı akıl baliğ olmasıdır. Yani çocuk olmamasıdır. Ayrıca bunun yanında dördüncü şart olarak deli olmamasıdır. Deli kişi kesinlikle halife olarak seçilemez. Ayrıca az önce hadiste de zikrettiğim gibi Resulullah belli bir yaşa gelip akıl baliğ olmamış çocuklardan biat da almıyordu. Onlar daha çocuktur deyip başlarını okşuyordu. Diğer bir ayette Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Ve içinizde adalet sahibi iki kişiyi de şahit yapın. Talak suresi ikinci ayet. Halifelik ise şahitlikten çok daha önemli bir mevkidir. Yani biz buradan anlıyoruz ki bir kişinin halife olmak için beşinci şartı adalet sahibi olması gerekliliğidir. Bundan sonra altıncı şart kişinin hür olmasıdır. Çünkü köle efendisinin mülküdür ve kendi üzerinde dahi tasarruf hakkı yoktur. Bu yüzden başkaları üzerine de yönetici olamaz. Yedinci şart ise iradedir. Yani bir kişi halife olabilmek için öncelikle hilafete ilişkin farzları yerine getirme ve işleri yürütme gücünün kendisinde bulunması lazımdır. İrade sahibi olması lazımdır. Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Bu iş yani devlet başkanlığı Kureyş'ten olacaktır. Onlar İslam'ı uyguladıkça kim bu konuda onlara düşmanlık ederse Allah onu yüzüstü süründürür ve rezil eder. Buhari. Yine Resulullah şöyle buyurmuştur. Kureyş'ten iki kişi kaldıkça bu iş yani devlet başkanlığı Kureyş'te devam eder. Buhari, Müslim. Bakın bu hadislerle alakalı olarak e, konunun başında başka hadisler de okumuştum. Hani Hazreti Ömer'in Resulullah'ın ölümünden sonra e, çok derinden etkilendiği ve insanlara onun tekrardan geri geleceğine dair sözler söylediği, sonra Hazreti Ebubekir'in onu susturup güzel bir konuşma yaptığı ve o sıralarda Resulullah'ın ölümünden sonra insanlar dinlerini terk etmeye başladıkları için Ve fitne ortamları oluşmaya başladığı için ve Hazreti Ebu Bekir Resulullah'ın Kureyş hakkındaki hadislerini bildiği için Hazreti Ömer'i örnek gösterdi insanlara ve onun halife olması gerektiğinden bahsetti. Çünkü Hazreti Ömer de Hazreti Ebu Bekir de Kureyş'tendi ve yanlarında yine Kureyş'ten olan sahabeler vardı. Bunun üzerine Hazreti Ömer de fitne ortamını bastırmak için ve hilafetin ağır yükünü kaldıramayacağını düşündüğü için kendisinden bu işi attı ve Ebu Bekir'e biat ettim dedi. Bunun üzerine ümmet sırayla ve kitleler halinde Hazreti Ebu Bekir'e biat ettiler. Bakın Resulullah'ın hadisleri bu şekilde vuku buldu. Yani halifeler Kureyş'ten seçildi, Kureyş'ten geldiler. Dört halife de Kureyş'ten geldi. Onlardan sonra tabii ki birçok farklı e, kabileye mensup veya farklı ırka mensup halifeler de oldu. Alimler bu hadisleri şöyle yorumluyorlar. Yani bir halifenin Kureyş'ten olması efdaldir, Resulullah'ın hadisinde geçtiği için. Fakat farz değildir. Yani Kureyş dışında da bir halife seçildiği zaman hemen biat edilmesi gerekir. Ama Resulullah'ın vefatının ilk yıllarında sahabeler bu hadisleri çok iyi bildikleri için Ensar her ne kadar sizden bir emir bizden bir emir çıkartalım, ikisinden birini seçelim dedilerse de Kureyş kabilesinden olan sahabeler bunu kabul etmediler. Emin olun onlar yönetme hırslarından dolayı bunu yapmadılar. Resulullah'ın bu hadisini bildikleri için yaptılar ki Resulullah bu hadisi şeriflerle Müslümanlar arasında ihtilaf çıkmasını engelledi. Tabii ki de bunu Allah'ın vahyine göre yaptı. Geçmişi ve geleceği bilen muhakkak Allah Azze ve Celle'dir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. İşiniz, yani yönetimle ilgili işleriniz, bir adam halife üzerinde karar kılınmışken birisi gelip sizin birliğinizi parçalamak ve cemaatinizi bölmek isterse onu öldürün. Yani az önce de okuduğum hadisler gibi bir halife varken ikincisi çıkıp sizi bölmeye çalışırsa onun boynunu vurun diyor Resulullah. Müslim. Allah Azze ve Celle ayette şöyle buyurmuştur. Ey Resulüm! Mümin kadınlar hiçbir şeye Allah'a şirk koşmayacaklarına, hırsızlık yapmayacaklarına, zina etmeyeceklerine, çocuklarını öldürmeyeceklerine, iftira edip birbirlerinin üzerine atmayacaklarına, hiçbir marufta sana isyan etmeyeceklerine dair biat etmeye geldiklerinde onların biatını al. Mümtehine on iki. Ve diğer ayette de şöyle geçer. Sana biat edenler var ya, muhakkak ki onlar Allah'a biat ediyorlar. Allah'ın eli onların elleri üzerindedir. Fetih Suresi onuncu ayet. Yani Allah Azze ve Celle Resulullah'a biat etmeyi kendisine biat etmek ve itaat etmek olarak e, ortaya koymuştur. Bu bir hükümdür. Aynı şekilde Resulullah da hadisinde şöyle söylemiştir. Kim bana itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Kim de benim emirime, benden sonra gelen emire veya benim görevlendirdiğim emire itaat ederse bana itaat etmiş olur. Yani dolayısıyla Allah'a itaat etmiş olur. Zaten Allah Azze ve Celle'nin emire itaat konusunda açık ayeti vardır. Sizden olan ulul emre itaat edin diyor Allah Azze ve Celle. Nisa suresi elli dokuzuncu ayette. Tabii ki ayet ve hadislerden anladığımız kadarıyla Allah'ın hükmüyle hükmettiği sürece ona itaat edin. Eğer bunu yapmazsa ona isyan edin. Yani onu kabul etmeyin ve İslami hayatı tekrardan başlatmak için mücadele etmeye başlayın. Resulullah ve sahabelerinin Mekke'de yaptıkları mücadele gibi. Yani bu mücadelede tevhidi insanlara anlatma ve insanlarda tevhid yerleştiği zaman İslam devletini kurmak meselesidir. Ve bu şekilde İslam'ı devlet eliyle dünyaya yayma meselesidir. Resulullah şöyle buyurmuştur. Kim bir imama, bir halifeye biat ederse onunla gönül rızasıyla tokalaşsın ve gücü yettiğince itaat etsin. Eğer başka biri gelip biat edilmiş imamla idareyi ele geçirmek için mücadele ederse sonra çıkanın boynunu vurun. Müslim. Resulullah bir hadisinde de şöyle buyurmuştur. Üç kişinin aralarından birisini başlarına emir tayin etmeksizin bir açık alanda durmaları helal değildir. Ahmet bin Hanbel Musned. Diğer bir hadiste üç kişi yolculuğa çıktıkları takdirde başlarına aralarından birini emir tayin etsinler. Ebu Davud. Yine başka bir ravi kanalıyla Ebu Davud'dan şu rivayet gelmiştir. Resulullah şöyle buyurdu. Üç kişi bir yolculukta beraber olduklarında aralarından birini emir tayin etsinler. Ebu Davud. Okuduğum hadislerde şunu görüyoruz. Üç kişi bile yola çıktığı zaman Resulullah aralarından birini emir tayin etsinler diyor. Aralarında ihtilaf çıkmaması için. Siz düşünün ki koskoca bir İslam ümmetinin başında bir halife olmasın. Bu kesinlikle İslami hükümlerle çelişen bir durumdur. Bu yüzden bu halifenin seçilmesi ve bu devletin kurulması için çalışmak, mücadele etmek, tıpkı Resulullah ve sahabelerinin İslami hayatı başlatmak için Mekke'de verdikleri mücadele gibi her Müslüman üzerine farzdır. Müslümanların geneli üzerine de farz-ı kifayedir. Yani şöyle söyleyeyim. Müslümanlar bunu kurarlarsa, bu devleti, bu İslami sistemi inşa ederlerse, diğer bütün Müslümanlar üzerinden onlar çalışmasalar bile diğer bütün Müslümanlar üzerinden bu sorumluluk kalkar. Ama tabii ki bu iş için mücadele edenler salih amelde ileri gittikleri için ecirlerini alırlar. Lakin Müslümanlardan hiç kimse bunun için uğraşmazsa ve Müslümanlar nesiller boyunca bu hal üzere ölürlerse hepsi sorumluluk altında kalır. Hatta Resulullah hadisinde söylüyor ya, Allah muhafaza cahiliye ölümüyle ölürler. Hadiste aynen böyle geçiyor.